Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynayacağım. Ama arkadaşlar anlamadığım şey, bunu bir kez büyütünce ikinci kez küçülmüyor mu? Kapat. Yine açayım. Yine büyüt. Küçük ol be. Küçük. Neyse arkadaşlar, tam ben kapalı yapacağım çünkü PUBG Mobile'e uyumlu değil bu. Brawl Stars olsaydı tam şu böyle uca yerlerine falan koyardım Brawl Stars'ta, çünkü oralar boş yerler. Başlıyoruz. Arkadaşlar benim şöyle bir silahım da var. Ayarlarım birbirinden değişik. Önümü görmüyorum.
I made the top three just now.
Good luck,
Buradan çıkabiliyor muyuz? Dur bakalım. Nereye doğru gidiyorum? Çıkılıyor. Madene. Maden buldum, ben gidiyorum. Maden maden saden taten. Azıcıklarım var. Şaka şaka, niye kıyafetimi asayım? Mahmut Barabaj yazmışım. Yanlışlıkla. Genelde o adım normal gerçi böyle YouTube hesabımda adım Mahmut Kikizade, soy ismim Kikizade değil ama Baran da yazınca çıkmıyorum, o yüzden Kikizade yazdım. Bir de buraya da Baran yazacağıma Barajan yazmışım. Evet arkadaşlar, şu anda iniş yapmış bulunmaktayım. Ve adam orada kastı. Al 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 al, tabanca al, tabanca al, tabanca al. Al keleş. Gel lan buraya. Nerede o? Nerede o? Lan, mermi bitti.
Sen dur, sen dur. Al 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 al. Şunu al be. Şimdi sana. Lan ne ara bunun mermisini bitirdin? Öl. Öl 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 öl. Öl, bekleyememiş. Öl. Hadi hadi.
Please recall me.
Başka yok mu adam? Bu adamları burada teker teker yiyeceğim. Değiştir değiştir 8. A38. Hadi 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 değiş be. Aa, sen de öldün. Şimdi buradan sen bana ver.
Awesome.
Burada kastım resmen. Aa. Şimdi ben buradan bunu alayım. Hatta ben bunu değiştireyim. Şunu alayım.
Help!
Üst kata çıkayım. Arkadaşlar bunu kimler biliyor? Şöyle yapıyorsun. Üstüne çıkıyorsun.
Please recall me.
Bu ne? He. Arkadaşlar böyle üstüne çıkıyorsun oranın. Oradan da çatıya gidebiliyorsun.
Let's go.
Bakın hatta göstereceğim size de.
Head toward this point.
Şuradan birazcık da kit kasayım. Kas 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 kas. Bitti. Şimdi atla. Hop. Atla. He, şimdi hatırladım. Arkadaşlar böyle geliyorsunuz, atlıyorsunuz. Ondan sonra oranın üstüne çıkmak bitiyor.
Form up on me.
Buranın üstüne böyle çıkılıyor da ben yapamıyorum. Neyse bekleyemem. Direkt ben buradan nereye gideyim? Şuraya gideyim. Hadi be, yolda bir yan bir motor bisiklet ya da bir araba çıkar. Yok. Araba yok.
Allah nereden sıkılıyor? Nerede adam? Adam yok. Hem sıkıyor hem yok. Orada. Orada olduğunu biliyorum. Ha bak burada. O da öldü. Süper gidiyorum. 4 kişi öldürmüşüm. Bir kez bile ölmemişim. Bas bas bas. Bastır. Kaç mermisi var. Şunu bir alayım. Tamam. Tamam tamam, elime artık yeter. Şimdi yoluma devam edeyim. Yok mu? Bir kişi ölmüş. Nereden ses geliyor? Burada iki kişi mi var? Kaç? Yok. Silah sesi oradan geliyor. Durun bir dakika arkadaşlar. Sesini açayım telefonun. Gördüm. Atla. Değiştir. Öldü. Bunlar çok kolay be. Lan. Öldü. Öldü. Şimdi gelmişim zaten. Senden ne böyle bir bakalım neler olmuş. Tamamdır.
Bring up voice chat.
Bu ne? Arkadaşlar, pervane açıktı. Pervaneden oyunun sesini duyamıyordum. İki tane. Arkadaşlar. Şuna gelin.
Form up on me.
Teker teker gelin. Sizi bekliyorum şu an. Geliyorlar. Lan adamı beklemediğim yerden çıktı. Bak oradan atıyor. Değiştir, değiştir, değiştir. 50 tane adam arasındayım be. Bir tek ben ile üç kalmışım. Dur dur, değiş değiş değiş. Sen de öl. Öl. Orada bir kit basayım. Saklanarak kim yapar? Dur. Vurmayı dene. Mermi bitmiyor. De bir dur. Dur be. Öldü. Evet. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.